Arkadaşlar merhaba. Öncelikle herkese sağlıklı günler dileyerek ilk dersimize başlıyoruz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf İngilizceden e, ev işleri anlamına gelen Household Chores konusunu beraber işleyeceğiz. E, ben böyle bir e, outline'la derse başlamak istiyorum. E, kelimeler, bu dersimizin konusu kelimeler olacak. E, ev işlerini ikiye ayırdık. İçeride yaptığımız, evin içinde yaptığımız ev işleri ve dışarıya ait olan ev işleri şeklinde ikiye ayırdık. Bunların neler olduğunu beraber e, bir göz gezdirelim. Mesela evde yapılan işler neler olabilir? E, en basitinden clean the, the windows. Clean the windows. Pencereleri temizlemek, silmek anlamına geliyor. Mop the floor. Mop the floor. Zeminleri paspaslamak. Floor zemin anlamına geliyor. Yani yüzey temizliği yapmak anlamına geliyor. Do the laundry. Do the laundry. Biliyorsunuz laundry kelimesi e, çamaşır anlamına gelir. Do the laundry, çamaşır işleri yapmak, çamaşır yıkamak. Dry the dishes. Dry the dishes. Tabakları kurulamak. Daha önce yıkanmış olan tabakları kurulamak. Eğer varsa evde herhangi bir evcil hayvan, onları beslemek anlamına gelen feed the pets. Feed the pets. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, tabii bulaşık makinesini yüklemek ya da boş, boşaltmak anlamına gelen, kirli çamaşır, kirli bulaşıkları yüklemek anlamına gelen load ya da yıkanmış bulaşıkları boşaltmak anlamına gelen empty the dishwasher. Bu da bulaşık işi, işleri yapmak anlamına geliyor. Ee, ev içinde baktığımız, e, ilgilendiğimiz çiçek ve bitki benzeri şeyler için kullandığımız water the plants. Water the plants. Bitkileri, çiçekleri sulamak. Ee, eğer ki evde bakmakla yükümlü olduğumuz yaşlı ya da genç, küçük yaşta çocuklar varsa onların bakımını üstlenmek anlamına gelen look after, Look after biliyorsunuz sorumluluğunu üstlenmek, bakmak anlamına geliyor. Look after somebody diyeyim ben buna. Somebody. Bu herhangi bir kişi olabilir. Little sister, little brother olabilir ya da e, kendi bakımını üstlenemeyecek durumda olan grandfather, grandmother, grandpas olabilir. Misafir geldiği durumlarda işte masanın üzerine tabakları koymak. Set the table. Set the table. Yine gelen misafirleri karşılamak anlamına gelen welcome biliyorsunuz. Welcome'ın anlamı karşılamak anlamı da var. Welcome the guests. Şimdi sizlerle paylaşmak istediğim içeride yaptığımız işler aşağı yukarı bu kadar. Bunlar çoğaltılabilir. Biraz da dışarı işlerine bakalım derim. En önemli şeylerden birisi do the shopping. Dışarıda yaptığımız e, do the shopping. Alışveriş yapmak. Şuraya bazı kaynaklarda şöyle görebilirsiniz. Do the grocery shopping. Bu da bakkal alışveriş anlamına gelir. Onu da ilave edelim. Do the shopping. Mow the grass. Mow the grass. Biliyorsunuz grass çim anlamına geliyor. Mow da onları biçmek anlamına geliyor. Yine bahçe işiyle ilgili weed, weed the garden. Yani bahçenin e, istenmeyen otları, diken olsun, benzer otları bahçeden ayıklamak anlamına geliyor arkadaşlar. Yine varsa ve bakıyorsanız e, bir evcil hayvanınız ya da köpeğiniz varsa take the dog, take the dog for a walk. Yani köpeği yürüyüşe çıkartmak. Her gün düzenli yaptığımız işlerden bir tanesi arkadaşlar. Take out the garbage. Take out the garbage. Yani çöpleri dışarı çıkarmak. Son olarak mevsimsel bir iş var. Sonbaharda yaptığımız sweep the leaves. Bunu daha çok belediye işçileri yapıyor ama sweep the leaves. Yani yaprakları, yere dökülen sonbaharda yaprakları toplayıp biriktirmek, bir yere atmak anlamına geliyor arkadaşlar. Söz edeceğim kelimeler bunlardı. Birazdan farklı kelimeleri karşımıza çıkaracağız.
E, bu ünitemizin en önemli e, fonksiyonlarından bir tanesi arkadaşlar, talking about responsibilities, yani sorumluluklar, sorumluluklarımızdan bahsetmek. E, bireysel olarak ya da daha çok ev içinde aile bireyleri arasındaki sorumlulukların paylaşımı ve bunlardan bahsederken kullandığımız yapılar. Ben burada dört tane yapıdan bahsedeceğim. Bunların ikisi be in charge of ve be responsible for. Bunu hemen örnek cümleler yazmak istiyorum. İkisi de e, bir sorumluluğu üstlenmek anlamına geliyor. Örnek cümlelerimiz e, My father, my father is in charge of, tabii ki de e, şuraya devam edeyim. Doing shopping. Shopping. Yani babam alışveriş yapmakta, yapmakla sorumludur. Geleneksel bir aile modeli. Ee, yine aynı anlamlarına gelen e, responsible for e, aynı şekilde farklı bir cümleyle örneklendirelim. My mother is responsible for cooking. Annem de e, yemeği yapmakla sorumlu. Geleneksel aile modelinde. Şimdi burada daha çok dikkatinizi çekmek istediğim nokta şudur arkadaşlar. Her iki yapı da am is are, yani be, verb be dediğimiz bunlar ki hatırlayalım am, is, are yapılarıyla beraber kullanıldığı için in charge of'u yalnız başına kullanmıyoruz. Is ile beraber e, ya da cümlemizin e, öznesi neyse uygun bir e, am is are yapısıyla kullan beraber kullanıyoruz. Aynı şekilde responsible for kalıbını kullanırken de verb be türevlerinden en uygun olan hangisi ise onu tercih edip bu şekilde kullanmış oluyoruz. Cümleleri tekrar okuyacağım. My father is in charge of doing shopping. My mother is responsible for cooking. İki kalıbım daha var ki bunlar birbirleriyle zaten eş anlamlı arkadaşlar. E, task biliyorsunuz görev anlamına geliyor. Bunu nereden bileceğiz? Bazı bilgisayar meraklısı arkadaşlar vardır. E, bilgisayarda Windows'ta özellikle task manager'lar var. Görev yöneticisi. Görev vazife anlamlarına geliyor task. Bunu iki türlü kullanabiliriz gramer olarak, yapısal olarak baktığımızda. Birincisi it's my task to. İkincisi my task is diye başlıyor. Bunların anlamca birbirinden farkı yok. Dolayısıyla Biz e, bunların yapısal farklılığına bakacağız. It's, it's my task to, yani infinitive to infinitive ile başlamışsanız e, şöyle devam edersiniz. It's my task to water the plant. Mesela örnek olarak e, bitkiyi ya da bitkileri sulamak benim görevim, vazifem anlamında kullanırken eğer it's my task diye başlamışsanız infinitive yapısını kullanırsınız ve fiilimiz yalın halde olur. Aynı şekilde e, dediğim gibi anlam olarak aynı ama yapısal olarak farklı bir e, seçeneğimiz daha var. My task is e, yapısıyla başladığımızda burada infinitive kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz peki? Ing, gerund kullanıyoruz. Yani watering, watering the plants. My task is watering the plants. Burada gördüğünüz gibi infinitive yani ing yapısını tercih ediyoruz. Daha önce de söylediğim gibi bu iki yapı arasında sadece dil bilgisi açısından farklılıklar var ama e, anlam farkı yok. İkisi de benim görevim e, bitkileri sulamak anlamına geliyor arkadaşlar. E, diğer bir e, kelimemiz duty. O da görev, vazife anlamına geliyor. Yine aynı şekilde bu az önce bahsettiğim kalıbın e, yerine duty, task yerine duty kelimelerini e, koyarak değiştirebiliriz. Örneğin it's my duty to feed the pets. Feed the pets. Yani evcil hayvanımız eğer neyse onu beslemek benim görevim diyoruz. Ne yaparak diyoruz? Infinitive kullanarak diyoruz. Dolayısıyla burada kullanmış olduğumuz fiilimiz yalın halde olacak. İkinci kalıbı tercih edersek my duty is e, feeding, feeding the pets şeklinde. Yine anlamca bir farkı yok ama e, yapı olarak birisinde infinitive kullandık, birisinde de gerund kullandık arkadaşlar. E, şimdi daha önceden belirlediğim bazı önemli kelimeler var. O kelimelerin anlamlarını vererek dersimizi, bugünkü dersimizi bitirmek istiyorum. Evet, some important words, bazı önemli sözcükler, kelimeler. Bunlar neler? Disturb, arkadaşlar rahatsız etmek anlamına gelir. Rahatsız etmek.
Dust isim anlamında kullanıldığında toz anlamına gelir. Yalnız tabii biz burada ünitemiz gereği dust'ı fiil olarak kullanacağız. Şöyle bir fiil olduğunu belirtelim. Dust toz almak anlamına gelir. Toz almak. Annelerimizin sık sık yaptığı. Daha çok e, dust'la neyin tozunu alırsınız? Furniture. Şunu önceden verelim. Furniture mobilya ya da ev eşyası anlamına gelir. En çok tozlanan şeyler bunlar olduğu için dust the furniture şeklinde bir tamamlama yapmak mümkün. Floor, daha az önce bahsetmiştim. Floor'un zemin olduğunu ya da yüzey anlamına geldiğini ifade edelim. Neat ile tidy eş anlamlı arkadaşlar. İkisi de e, düzenli, derli toplu anlamlarına gelir. Düzenli. E, untidy gördüğünüz gibi şurada bir e, karşıt anlam söz konusu. Burada da düzensiz anlamına gelen bir kelime. Respect önemli bir kelime. Bir soyut e, olgudur. Respect saygı anlamına gelir. Saygı. Yalnız bunun tabi hem isim hem de fiil varyasyonları olduğu için saygı ya da saygı duymak şeklinde de kullanılabilir. Respectful, saygılı anlamına gelen bir sözcüğümüz. Gördüğünüz gibi e, fiilden türemiş bir e, adjective yani sıfat söz konusu. On duty, duty'nin e, görev vazife olduğu anlamını zaten söylemiştik. On duty e, görevde yani vazifede, e, Türkçesi bunun e, nöbetçi dediğimiz görevli ya da nöbetçi anlamlarına gelir. Özellikle okullarda on duty, who is on duty today? Bugün kim nöbetçi anlamlarında kullanırız arkadaşlar. Diğer grubumuza geçelim. Şöyle. Rubbish ve garbage arkadaşlar eş anlamlı kelimeler. Her ikisi de çöp. Vacuum burada fiil olarak kullandığımız bir sözcük. Zaten Türkçemizde vakumlamak ifadesini kullanırız. Vakumun nasıl bir etki olduğunu bilirsiniz. Vakum çekmek, bir şeyi içine çekmek anlamına gelir. Bizim süpürgeyle yaptığımız işler. Zaten vacuum cleaner da süpürge demek. Süpürge anlamına gelir. Elektrik süpürgesi. Ee, süpürgeyle çekmek diyelim. Çekmek anlamına gelir. Süpürmek anlamına gelir. Burada önemli bir kelimemiz var. Equal. Bu bir adjective. Equal. Ee, anlamı eşit. Equal anlamı eşit. Bunu bir L Y yani L Y eki alarak e, zarf haline getirmişiz. Equally eşit bir şekilde. Eşit bir şekilde.
Yani ev işlerinin eşit bir şekilde ya da adil bir şekilde dağılımı anlamına gelebilir. Fair, e, adil, adaletli, adil anlamlarına gelir. Take turn e, ya da in turns, sırayla, sıra yapmak anlamına gelir. Sıra ile, sırayla yapmak. Volunteer aynı şekilde e, gönüllü olmak. Gönüllü olmak. Bu, bu fiil olarak kullandığımızda gönüllü olmak anlamına gelir. Eğer biz bunu isim olarak kullanacaksak, mesela who, who is volunteer, kim gönüllü diye sorduğumuzda da bunu isim olarak, isim, isim anlamıyla kullanmış oluruz arkadaşlar. Önemli kelimelerden biri Amerikan polisinin çok sık kullandığı, filmlerde çok gördüğünüz cooperate. Would you cooperate with us? With us? Ee, ya bizimle işbirliği yap ya da şöyle olursun şeklinde yaptığı tehditlerden. Cooperate işbirliği yapmak arkadaşlar. İşbirliği yapmak. Ee, iki kelimemiz kaldı. Bunlardan bir tanesi allowance. Ee, allow daha önce farklı anlamda öğrenmiştik. Allow müsaade etmek, izin vermek anlamına geliyor. Burada çok ta- tamamen farklı bir anlamı var arkadaşlar. Allowance harçlık, harçlık ve e, ödenek anlamlarına gelir. Tamamen farklı bir anlamı var. Step'in daha önce adım olduğunu biliyorduk, e, görmüştük. Step by step'te bir işi adım adım yapmak anlamlarına gelir. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum.